Kanalıma hoş geldiniz. Bugün rapor para alma şartları hakkında bilgi vereceğim. Videonun devamında hastalık, iş kazası ya da hamilelik nedeniyle rapor alanların hangi koşullarda Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan iş göremezlik ödemesi alabileceği hakkında ayrıntılı bilgi bulabileceksiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Rapor parası alma şartları raporun alınma nedenine göre değişebilmektedir. Ödeme alma şartları ayrı başlıklar halinde şu şekilde olacaktır. Hastalıktan dolayı rapor parası alabilmek için rapor aldığınız tarihte aktif olarak çalışıyor olmanız, rapor aldığınız tarihten önceki son bir sene içinde en az doksan günlük sigortanızın olması gerekir. Ayrıca rapor sürenizin üç gün ya da üzerinde olması gerekir. Sosyal Güvenlik Kurumu bir veya iki günlük raporlar için ödeme yapmaz. Analık doğum rapor parası alabilmeniz için analıktan dolayı rapor aldığınız ve raporlu olduğunuz sürece aktif çalışan olmanız ve doğum yaptığınız tarihten önceki son bir yıl içinde en az doksan gün sigortanızın olması gerekiyor. Doğum raporu alma şartlarından en önemlisi, en geç otuz ikinci haftada doğum öncesi rapor almaktır. Bu şartları sağlıyorsanız Sosyal Güvenlik Kurumu size yüz on iki günlük ödeme yapar. İş kazasından dolayı rapor parası alabilmek için iş kazası bildiriminin işveren tarafından yapılmış olması, raporlu olduğunuz süre boyunca aktif çalışan olmanız yeterli. Hastalık veya analık raporundaki doksan günlük şart burada aranmaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dilerim.